Bismillahirrahmanirrahim. El mü'minu ye'lefu. Evet, ye'lefu. Mümin e, güzel ahlaklı olduğu için, e, tabiatı böyle kolay olduğu için, ya yumuşak e, şeyli olduğu için diğer müminlerle ülfet eder. Tek başına şey etmez. Zaten Kur'an-ı Kerim'e göre, bizim inancımıza göre babamız Adem, anamız Havva. Evet, hepimiz aynı babadan <laughs> ve aynı anadan gelmiş insanlarız. Bir kere insanlık kardeşliği var. Bir de iman kardeşliği var Kur'an-ı Kerim'de. Evet, böyle mümin, mümin diğer şeyler, kimselerle kardeş olduğunu bilerekten onlara yakın davranacak, yumuşak davranacak, kasılmayacak. Evet, kasılmayacak, ülfet edecek, birbiriyle e, kaynaşacak. Evet, tabii kötülükte değil, iyilikte kaynaşacak. İyi şeyleri kendimizde uygulayacağız. Başkalarında da onu uygulaması için, kardeş olduğumuz için aynı şeyleri onda yapması için çaba sarf edeceğiz, gayret göstereceğiz. Mümin böyle ülfet eder. Herkes e, büyüklenmez, kaçmaz insandan. Onunla ülfet eder müminler. Ve la hayra fî men la ye'lefu ve la yu'lef. Böyle başka insanlardan kaçıyor, konuşmuyor, onlara yumuşak davranmıyor, sert davranıyor, çetin davranıyor, tepeden bakıyor ise böyle insanlarla ülfet edilmez. Böyle insanlarla ülfet etmeyen ve ülfet edilmeyen bir kimsede hiçbir hayır yoktur. La hayra. Hiçbir hayır yoktur diyor. Güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, imanı zayıftır, ahlakı eksiktir. Evet, e, tabiatında, huyunda bir kötülük vardır. E, böyle iyilik davranmak, yumuşak davranmak, insanlara birbirine ülfet edebilmesi, kaynaşabilmesi sendeki güzellikler sebebiyle olacak. Diğer müminler de herkes beni böyle görünce müminler birbirleriyle kaynaşırlar, ülfet ederler. Mümin böyle olur. Ülfet etmeyen, ülfet edilmeyen kimsede hayır yoktur diyor güzel Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. E, tepeden bakmayacağız, küçük görmeyeceğiz, sert davranmayacağız. Evet, sert davranmayacağız, inatçılık yapmayacağız. Evet, ama tabii bu e, kötülüğü de onaylı anlamına değil. Bu şartlarda iyiliğimiz, iyilikleri birbirlerimize e, tavsiye edeceğiz. Çünkü o bizim elimiz kolumuz mesabesindendir. Bana ne diyemeyiz, o çürüsün, kolum kırılsın diyemeyiz. Ondaki zarar da bizim kendi <laughs> zararımız olduğu için onu da düzelteceğiz ama ona ilgisiz kalmayacağız ama Tabii kötü şeyleri hoş görmeyeceğiz, onu tedavi edeceğiz, iyileştireceğiz. Mümin böyledir. İnsanlarla ülfet eder. Ülfet edilmeyen, etmeyen kimsede hayır yoktur diyor. Ahmed İbni Hanbel'den nakledilen, Sahil bin Sa'd Hazretlerinden nakledilen hadis-i şerifte. Gene Tabari Abdullah Mesud'dan nakletmiş. Evet, gene aynı mealde el mü'minu lil mü'mini kel bünyani. Şimdi mümin nasıl olur? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet hadisleriyle e, niteliklerini bahsedelim. E, açıklamayı kısa keselim. Mümin, mümin, mümin için kel bünyani. Evet. Bir bina gibidir, bir duvar gibidir. Bir duvar neden meydana gelir? Taşlardan meydana gelir, kerpiçlerden meydana gelir, efendim biriketlerden meydana gelir, tuğlalardan meydana gelir. Ha işte böyledir. Evet. E, din işlerinde birbirlerine dayanırlar. Dünya işlerinde birbirlerine dayanışırlar, yardım ederler ve öylece bir duvar, bina meydana geldiği gibi müminler de birbirlerine dayanışmak suretiyle, destek olmak suretiyle mümin iman binası ortaya çıkmış olur. Yeşüttü ba'duhu ba'da. Bir kısmı diğerine dayanır, bağlanır. Evet, duvarın altından bir şey koparsanız, taş koparsanız, tuğla koparsanız, biriket koparsanız, kerpiç yapılmışsa kerpici koparsanız yukarısı ayakta duramaz, yıkılır. Aynı müminler de böyle olur. Bir duvarın şeyleri gibidirler. Bazı bazısına dayanarak ayakta durur. Müminler de böyle olması lazım. Efendimiz böyle yaptıktan sonra Buhari'deki ifade parmak, ellerinin parmaklarını şöyle birbirine geçirmiş. Aha böyle birbirlerine sıkıca bağlanırlar ve bir bütün olurlar demiş. Böyle parmaklarını birbirine geçirmiş. İşte böyle bir bütün olurlar. Birbirleriyle e, tam bir vücut gibi olurlar. Evet, birbirine bağlanan duvar gibi, bina gibi olurlar. Evet, e, böyle olmazsa gerçek mümin olamaz. İmanında zaaf vardır. Ahlakında bir bozukluk vardır. Evet, onu söylüyor güzel Peygamber. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, Ebu Musa el-Eşari'den.